Herkese merhabalar. Roketfy Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün Emre Bey ile beraberiz ve geçen hafta bahsettiğimiz yepyeni bir özelliği bugün sizlere duyuracağız. Emre Bey ile bugün Keyword Research'ü konuşacağız. Öncelikle ben bu fikrin nasıl ortaya çıktığını sormak istiyorum Emre Bey size.
Ee, teşekkürler. Herkese merhaba e, diyorum ben de. E, geçen hafta aslında girişimin hikayesinden bahsederken ufakta bir e, aslında parantez açmıştık Etsy satıcıları için Keyword Research tarafına. E, biz Roketfy'da yaklaşık sekiz dokuz aydır hep e, küçük işletmeleri hedefledik. Kim bu küçük işletmeler? İşte hepsi burada da, Trendyol'da ya da Etsy'de satış yapmaya çalışan küçük işletmelerin e, sıralamalarda yukarıya tırmana, tırmanmaları için, yukarılara yükselmeleri için e, listeleme optimizasyonu e, hizmeti verdik ve o taraftaki e, yapıyı, SaaS anlamındaki yapıyı olgunlaştırdık. Ancak e, bütün e, bu süreçte özellikle globale açıldıktan sonra bir eksiğimiz olduğunu da fark ettik. E, Etsy konusunda derinlikli bilgisi olan, Etsy konusunda uzman olan ve hatta işte danışmanlık yapan, bu konuda ajans hizmeti veren e, bazı yapıların Etsy S E O'su konusunda daha e, ayrıntılı verilere erişmek istediğini e, gördük. Zaten globaldeki rakiplerimizde de bu tarzda tool'lar vardı e, ve bunun da en iyisini nasıl yaparız e, diye çalışmaya başladık. E, bu noktada aslında sektörden e, bize bu konuda destek veren uzmanlara e, çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, gerçekten e, bu teknolojinin geliştirilmesinde çok büyük emekleri var. E, bilgi ve deneyimlerini kattılar. Biz de teknolojik e, birikimlerimizi kullanarak aslında e, süper bir araç ortaya çıkardık diyebilirim.
Harika. Peki şunu sormak istiyorum Emre Bey size. Pek çok aslında bu tarz araçlar var. Roketfy'ın Keyword Research'ü diğer tool'lardan en büyük farkı ne olacak?
Şöyle, e, biz konuyu çok kapsamlı ele aldık aslında. E, bu işte gelen verilerin güncelliği mesela en önemli e, birinci farkımız e, diyebiliriz. Hem Etsy hem Google tarafında e, bütün dünyadaki rakiplerin keyword tool konusunda en iyi olan rakiplerin bile e, ayda bir güncelleme yaptığını e, gördük. Bizim e, verilerimiz tamamen canlı veriler olacak. Hem Etsy tarafında hem Google tarafında anlık ve canlı e, veri sunabiliyor olacağız. Bu birinci farkımız. E, İkinci bir farkımız yine aldığımız feedbackler globalde, işte Amerika'daki, Kanada'daki, İngiltere'deki Etsy satıcıları da dahil, yurt içinde bize yardımcı olan danışman uzmanlar da dahil aldığımız en önemli feedbacklerden bir tanesi mevcut tool'ların hızı ile ilgili problemdi. Herkes şundan yakınıyordu. Yani bir sorgu e, atıyoruz ve bu sorgu on on iki saniye, bazen on beş saniye bekletiyor e, diyordu. Biz bu e, sorgu sürelerini yaklaşık bir iki saniyelere kadar düşürdük ki bu hem çalışma hızını hem de çalışma verimliliğini çok etkileyecek e, bir özellik. Bir üçüncüsü, e, bu dünyada henüz olmayan bir özellik. E, biz tekil ziyaretçi sayısını da veriyoruz Keyword Research Tool'da. Yani e, hiçbir rakibimizde böyle bir veri yok. E, bu önemli bir aydınlatıcı, önemli bir yol gösterici bilgi olacak. E, buna eminiz. E, diğer tarafta dünyadaki bütün keyword tool'larda sadece veri sunuluyor. E, biz sadece verileri sunmak istemiyoruz. Dünyadaki e, bütün tool'lar sadece veri sunuyor. Yani e, bir kelimeyle ilgili araştırma yaptığınızda o kelimenin volümlerini, e, tahmini verilerini sunuyor. Biz verilerin yanı sıra e, uzmanımıza öneriler de sunacağız. Yani burada rekabet yüksek, burada e, daha az rekabet var, buraya e, yüklenebiliriz şeklinde öneriler de sunuyor olacağız. Biz Roketfy olarak zaten bütün yaptığımız çalışmalarda sadece veri sunmak ya da sadece şunu yap demek değil, yapılması gereken bir güncelleme ya da bir içerik ya da bir başlık söz konusuysa orada ne olması gerektiğini de mutlaka kullanıcılarımıza sunuyoruz. Beşinci özellik olarak da şunu söyleyebiliriz. Rakiplerimizin tamamı toplam mağaza satışı üzerine yoğunlaşmış durumda. Biz biraz da yapay zeka teknolojimizin de katkısıyla aslında Product Research ile entegre çalıştırarak bizim bu sistemimizi, yani Keyword Research sistemini, tahmini günlük satışları da söylemeyi e, hedefliyoruz ve e, bu şekilde verileri de sunuyoruz. Bunu dünyada e, henüz yapan herhangi bir tool yok. Bütün bu farklarıyla aslında ne hedefliyoruz? Ondan da aslında kısaca bahsetmek istiyorum. Biz Roketfy kullanan hem uzmanların hem de e, küçük işletmelerin Roketfy'da çok süre geçirmesini istiyoruz. E, onların hem trendleri takip ederken hem anahtar kelimeleri hem e, ürün satış verilerini, tahmini satış verilerini takip ederken e, onların e, cirolarını yükseltmeyi ve e, daha başarılı işletmeler haline getirmeyi hedefliyoruz. Genel olarak aslında e, Keyword Research'ün bütün e, dünyada e, çokça vakit geçirilen ve beğenilen bir tool olacağını şimdiden söyleyebilirim.
Keyword Research'ün de gelmesiyle beraber aslında Roketfy bütün tool'ları içinde barındıran bir teknoloji oldu. Yani bir Etsy satıcısı şu an hiç başka bir şeye ihtiyacı olmadan Roketfy'de bütün işlerini halledebilecek, değil mi?
Gerçekten e, hedeflerimizden bir tanesi zaten buydu. Yani e, Etsy ile ilgili, Trendyol'la ilgili, Hepsiburada ile ilgili e, ne gereksinimi varsa satıcımızın e, o konuda teknolojiler ve servisler geliştirmeyi hep e, istedik. E, bu yolda aslında çok büyük bir adım daha atmış oluyoruz. Keyword Research tarafında da e, rakipsiz olmayı planlıyoruz açıkçası.
Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz Emre Bey? Önceden hani bazı özellikleri Roketfy için sanal ekip arkadaşınız diyebiliyorduk. Şu an sanal ekibiniz diyebilir miyiz?
Yani virtual assistant demeyi planlıyoruz açıkçası. Yani biraz böyle e, satıcı mağaza sahibinin asistanı gibi, mağaza sahibinin teknoloji de bilen, böyle içerik de bilen, e, donanımlı bir asistanı gibi çalışacak diyebiliriz. Bu arada keyword research tarafında e, şunu da eklemek lazım. Bu Etsy satıcılarına özel e, bir durum.
Hı hı.
E, biz bayramdan sonra Türkiye'deki Etsy satıcılar için güzel e, haberlere hazırlanıyoruz. E, onu da buradan duyurma şansımız olur muhakkak. E, dünyadaki Etsy satıcılarıyla Türkiye'deki Etsy satıcılarını e, Türkiye'dekilerin lehine biraz bu pozitif desteklemek istiyoruz açıkçası. Hem e-ihracatımızın artmasını desteklemek için hem de Türkiye'deki Etsy satıcılarının tüm dünyaya e, bizim ülkemizde üretilen e, ürünleri rahatlıkla e, ve daha çok e, gönderebilmelerini sağlamak için.
Çok güzel bir gelişme bu da. Sonlara doğru gelirken şunu söyleyebiliriz yani çok hızlı ve çok kolay bir şekilde Etsy'deki satışlarınızı roketleyebileceksiniz Roketfy'ın bu yeni özelliğiyle beraber.
Evet, aynen öyle. Ee, dediğim gibi sadece mağaza tarafı değil, artık uzmanlar, danışmanlar, e, bu konuda çalışan ajanslara da güzel bir e, araç ve Roketfy'da daha fazla vakit geçirmelerini sağlayacak e, bir aydınlatıcı e, teknoloji sunuyoruz. E, umarım herkes beğenir. E, feedbackleri de bekliyorum buradan e, herkesten. E, yorumlar çok önemli çünkü o uzmanların bize geri dönüşleri ürünün daha da güçlenmesini sağlıyor.
Kesinlikle öyle arkadaşlar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz her şeyi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada Emre Bey, katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Dediğim gibi bundan sonra e, bu şekilde bir araya gelmeye devam edelim. Bayram sonrasında e, Türk Etsy satıcılarına önemli sürprizlerimiz olacak. Herkese iyi günler diliyorum.
Harika. Arkadaşlar zilleri açmayı unutmayın. Yeni bildirimlerden ilk haberdar olmak için. Umarım sizler için faydalı, keyifli, güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.